Ağustos. Çocuk doğalı beş ay oldu. Kadın buraya kök saldı Kaldığım günleri sayıyor. Duydum acaba Yelma. Şöyle karşılıklı bir kahve içelim dedim. <laughs> Boğazında kalsın. Emine Hanım. Siz olmasaydınız bu çocuklar ne yapardı acaba? Aa, aa o nasıl söz denirim? Ayol ben her şeyden önce annelik görevimi yapıyorum. Ha! nerede? Çok beklersin. Nah no, giderim kızımın evine. O kolunu var ya. Anne öyle tutar. Olur. Seni tutarım. <laughs> seni pırsık suratın kalkınan karı seni. Çubuğunuzdaki lekeye bak hele. Ne gördü bu? Aa, aa. bu leke çıkmamış mı? Ay kaç kere de yıkadım yahu. <laughs> ya Hanlan Hanımcığım bu çocuk milleti de ne kadar sık lekeliyor, lekeliyor, lekeliyor. Beterim. <laughs> Cahil! ödül. Sadece deterjanla bu leke çıkmaz. deterjanla çıkmayacak da neyle çıkacak he? ha? Gel. İşte bununla çıkacak. Afiyet olsun. Zıkkım iç.